Evet, merhabalar. Tekrar dersimize devam ediyoruz. Bu dersimizde empedans metodunu göstermek istiyorum. Yine aynı şekil, aynı proje. Bu sefer sadece empedansları gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok. Ohmik ve endüktif değerler verilmemiştir. Sadece empedans değerleri hesaplayacağız. Şimdi yine başlayalım. Beslemeden başlayarak sona doğru gidelim. Ön şebekenin empedansı daha önce hesaplamıştık. Transformatörün empedansı Z, Z'yi 15,23 miliohm. Kablonun buradaki transformatörün uçlarındaki kısa devre akımını hesapladığımız 16 kiloamper, 16,3. Ana iletkenin empedansı 95 mm kare iletkenimiz vardı. Burada 10,45 miliohm, 6 mm yine orada hesabı yapmışım. 9,77 kiloamper. Yani 95 mm karenin sonunda bu değer çıkmış. Tabi buradan artık kesme kapasitesini bulmak gerekiyor. Daha sonra son devredeki hesabı yaparsak buradan toplam empedans 207,8 miliohm bulunur. Daha sonra da en son olarak 3 kutupluk kısa devre akımını 1,22 kiloamper olarak hesaplayabiliriz. Yani bu demek ki 6 mm karenin sonundaki ortaya çıkan 3 kutupluk kısa devre akımı empedans metodu yoluyla. Daha sonra bir başka metot, ön empedans metodu vardı ki son devrelerde kullanılır özellikle. Çok basittir. Yapılmasını öneririm. Yapmakta yarar var. Çünkü otomatik aşma için çok önemli bir faktör. Yine şöyle bir priz alalım. 60 metre uzaklıkta olsun. 2,5 mm kare ile kablo ile bağlanmış olsun ve B16 minyatür kesiciyle koruyalım. Yapı bağlantı kutusunda veya panoda nereye ters ettiysek ön empedansı ölçüyoruz. Ben burada 150 miliohm aldım. Şu kablonun direncini hesaplarsak ve R L artı P, ikisi 2 çarpı L oluyor. Buradan 1,24 takriben 1 ohm gibi değer çıkıyor. Bununla ikisini şey yaptığımızda 0, 1,2 21 ohm hesaptan 171,77 amper olmuş oluyor. Bu değer de 80 amperden fazla olduğundan otomatik aşma sağlanmış oluyor. Fakat burada bir diğer bir şey konu var. Artık standartlarda 2007'den sonra Otomatik açma şartları sağlanmış olsa dahi muhakkak RCD'nin test edilmesi gerekiyor. İnsan canlıları korumak açısından otomatik açma şartları, bu şartlarda da insan korunuyor TN sistemde. Ama TT'de bu kesinlikle olmadığı için, korunmadığı için TT'de zaten zorunlu. Ama TN sistemde de artık günümüzde 2007'den sonraki standartlarda tüm prizlerin ve aydınlatma devrelerinin 30 mA korunması zorunlu hale getirilmiştir. Bunu burada bilmek gerekir o açıdan. Burası çok önemli. Gerçekten bu herkesin yapması gereken, kontrol etmesi gereken bir konudur. Evet. Konumuz burada bitiyor. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.